Evet, herkese selam gençlik ateşleri. Zarlar altı gelecek serisi devam ediyor. Tarih 04.12.2025. 02.12'den kurtulduk sonunda. KPSS 304 gün kalmış. 304 gün kala oluyor benimki. DGS 227'ymiş, 226 kaldı. Evet, çemberliği gene gördük. Piyasalara yakalandık yani. Şöyle hava durumuna bakalım. Cuma günü <laughs> sinek var lan. Rüzgar değil, yağış. Sabah yağmur yağacakmış. Cumartesi de sabah yağacakmış. Pazar sıkıntılı dayı. Çana bakalım. Çanda yağış. Cumartesi bir şey yok da pazar günü sıkıntı birader. Şak kapatalım. Evet, bugün kaç saat çalıştık? Bakalım şöyle. 2 saat 20 dakika 37 saniye 92 saniye. Şöyle 16 dakika paragraf çözmüşüm yine. 28 29. Bir sonuncu 53. Önce falan çalışamadım. Doğrusu çalışamayacaktım ama matematikteki videoları da bitireyim dedim. Videoları bitirdim. Soruları kendim ilk baş çözerek sonrasında hocanın çözümüne bakarak kendim çok çözememiştim. Yarısına kadar geliyorum, sonrasında hocadan bakıyorum falan filan. Öyle. Evet, hayalimiz İzmir. Çanakkale olsa mükemmel olur da İzmir'de çok çok iyi olur. Şu paragrafı açayım yine sabah ilk yaptığımız. Hey Allah'ım, bu kitap tabela gibi. Girdim bugün de osuracağım geldi. Neyse onu da yapmayacağım. Bir de başkaları falan izlettim. Cümle aleme rezil oluruz. 10 doğru 8 yanlış. Biraz konuşamadım. Rezalet. Vallahi birader bunda yalnız var ya harbi yapamadım ama. Sorulara takılı kaldım nedense özürlü gibi. Hepsi yanlış çıkacak zaten. Allah'tan 10 doğrumuz varmış. 10 doğru 8. 8 net 18 orada. Bereket versin. Çok kötü. Durumlar çok vahim abi. Sonrasında masada Allah'a emanet duruyor. Vurunca da yamuluyor zaten. Sonrasında şu çözümümüzü açayım. Şak. <laughs> Dün nereye kadar geldik?
Burasıydı herhalde değil mi? Şuradan şöyle şöyle çözdüm. Ama yapabiliyorum gene bak abi, üst sayılar çok kötü değilim. Basit ışıklar ve mutlak değer baya kötüydüm. Şu videoların da süresini göstereyim. 46 dakika, 38 dakika. Yarın bir inceden bir iki belki şey çözerim. Yarın cuma değil değil mi? Değil. Heh, bugün programımızda ne varmış ona bakayım da. Köklü sayılar 1-2 video. Şu 1-2 videoyu çözeyim. Şey izleyeyim. Çözeyim. Bir de şunu çözeyim bari. Şey ismini söyle ya. Üslü sayılardan kitaptan çözeyim bari. Bir de paragraf yapayım. Coğrafya çalışmadık. Birazcık coğrafya tekrar yapayım. Bir de ovaları çalışayım. Öyle yeterli. Yine Hello Kitty'miz bakıyor. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Işığı yanmıyor. Şunu kapatayım, yanacak ışığı. <laughs> Şöyle yanmaya başladı. Evet, başka anlatacağımız ne var? Perşembe Aralık. Abi hayallerimizi şöyle yazalım. Dur bakalım bir KPSS puan hesaplayalım bakalım. Şöyle götten sıkılama yine şeylere bir netlere <laughs> hesaplayalım biz bir. Fatih kalem. Böyle şeyler çok bayılırım. Ön lisans. Şimdi Türkçe yazalım şöyle. Matematik yazalım. Buraya da coğrafya C coğrafya tar yazalım şöyle. Coğrafya, tarih, vatandaşlık var. Vatandaşlığı da şeye birleştirelim. Aynı olsun. Türkçe'de 30 soru var birader. Hedefim 22 falan yapmak. Çok daha fazlasını yapsam süper olur. Matematikte hadi 22 matematiği de yazalım. Matematik daha fazla yapmam lazım ya. KPSS matematik çok kolay amına koyayım. Şimdi götten yemeyelim sonra. Neyse 23. Coğrafyada 18 soru var. 15 doğru diyelim. Tarihte 27 soru var. Buna 24 diyelim. Vatandaşlık 15 soru var. Vallahi hadi 10. 10 de lan hadi bu böyle yapalım. Ağzına sıçayım, şey yapınca gidecek ki. Evet, hesaplayayım 45. Genel kültür 45 hesapladık. Bu kaç oldu lan?
34. Olsun diye çok mu yüksek yapmışız? 34. 49. Eyvah birader. Çok iyi geldi. 100 falan alacağız. 45. 49. Şak. İşte benim hayalim bu. 45'e 50 yapmak benim hayalim o zaman. 45'e 45 yapsak. 91 abi vallahi hiç fark etmez. 40 yapalım şunu. Bu da olur. Tamam abicim. <laughs> Seneye tıbbi sekreter geliyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olacağım ben. Çaltıkara Camii'ne müezzin, imam hepsi karışık. Bakın bizim hanım kaç yapacak? Sınav yılı ilk. Daha sınav gelmedi ki. Allah Allah. Hani sende zaten böyle bir şey yok. 40-45 yapsan. Sen 87 alıyorsun, ben 89 alıyorum. Ama 88 diyelim. Senin bu kadar yapmana bile gerek yok ya. 35. 35. Şak. 82 alıyorsun abi. 100'ü 100 alırsın. 90 falan. 85. Kesin yani inanıyorum. Lisansla ön lisans arasında çok fark var herhalde. Ne oldu lan, internet mi gitti? Neyse. Bugünlük de bu kadar yapalım. Gene 7,5 dakika olmuş ya. Boş boş konuşurken. Boş konuşmayı çok seviyorum yani. Biliyorsun. Çenemiz laf yaptı mı? Yapıyor. Şöyle saatte göstereyim. Babamın saati. Milli miras. Babadan oğula geçer. Konuşsun. Casio. 0.38 saat. 0.36. Biraz önde 2 dakika. Hı. 10 yıllık bataryası diyor ama bu ben doğduğumda falan alınmış. 22 seneden beri hiç daha şeyi değişmemiş. Pili nasıl pili varsa güzel kaliteli abi, Casio her zaman iş yapar. Baksana 22 sene öncesi nasıl dijital şeyler varmıştı. Çok garip. Abi benim iPad'imi çok seviyorum ya. Görüntüsü çok güzel bir kere. Çok hoş gözüküyor böyle. Çok estetik bir görüntüsü var. Neyse yap. Bir de şey hesaplayayım, dur dur. DGS. Onu nasıl unuttuk? DGS puan. Puan diye sıralama önemli. DGS'de sıralama. Abi şeyim çok kötü benim ya. OBP'm çok kötü. O yüzden çok etkiliyor. 2,28 mi? 29 mu kaçtı ya? Bir şey fark etmez. Heh, dur lan yanlış yere yazdık. 2,28. Sayısalda 40 net yaptık. Türkçeden de 20.
712. oldum. Önceki sene 1800. Yeter abi, tamam. 50'de 41 kere minimum yapmam lazım. Allah'ın izniyle bu sene. Bu sene bizim senemiz. Neyse kapatalım artık ya. 10 dakika oldu vallahi, YouTube'dan çok fazla reklam gelecek. Para kazanacağız biraz ya. Nasıl yanlış olmasın da. <laughs>